Evet arkadaşlar, abimin nişan bohçasını hazırlamaya başlayacağız. Şöyle göstereyim. Bunlar gelinimizin ailesine hediye edeceğimiz parçalar, yani hediye olarak aldığımız ürünler. Böyle patiklerimiz var, tülbentlerimiz burada, liflerimiz burada, namaz başörtüsü, namazlıklar, pike takımımız. Ondan sonra böyle ürünleri göstereyim. Zaten tek tek bohçaları yaparken ben göstereceğim. Süslemek için şurada şöyle göstereyim, tüllerimiz, bohçalarımız, kurdelemiz falan var. Şöyle makyaj malzemeleri var. Şurada da sandığımız var. Sandığı da şöyle göstereyim. Böyle bir kat ve şöyle. Şöyle yani. Evet. Bunlara yerleştireceğiz. Böyle tek tek yerleştirirken ben bütün ürünleri size göstereceğim. Bornoz takımımız, seccade takımımız, nevresim takımımız, battaniyemiz. Bunları tek tek zaten hani bohçalarken göstereceğim. O yüzden tek tek göstermiyorum. Abimin nişan bohçasını hazırlamaya başlıyoruz artık. Hazırlama aşamasında görüşürüz. Evet, namazlıkları bohçalıyoruz. <laughs> Dilek abla hep sesin çıkıyor ha. Yok, kesemem. Bazı yerleri keseceğim de. Evet. Şöyle. Şöyle. Şimdi bohçaları tüllüyoruz. Tek bunu göstereceğim. Diğer tülleme aşamalarını göstermeyeceğim videoda. Şöyle. Evet. Şöyle kurdelelerimizi kestik. Böyle. Evet. Şimdi bak bunu abi. Araya.
Aa, çıktı. Hı. Tamamdır. Şöyle. Şeyler vardı. Hı, şunları da alayım. Ya bana güldü. <laughs> Anlamış da gülmüş, anlamış da gülmüş. Evet. Ver bakalım. Şöyle bir bohça. Video çekiyorum. Şimdi havluları bohçalıyoruz. YouTube videosu çekiyorum ya. Evet. Kapatayım mı? İstersen yeniden çekeyim. Pınar ablamın elleri çıkıyor. Güzel güzel. <laughs> Şöyle hepsini tek tek göstereyim diye böyle açtım. Evet. Havlular bu kadar değil mi? Bir de o. Aynen. İğne vereyim ben. Şimdi.
Bak tipleri bile hatta ay Elan keşke sesiniz.
Baba. Evet, şöyle lifler, etekler.
O hazırlamalarını da gördük mü? Onun içine.
Şimdi tülbentlere geçtik. Şöyle tülbentleri ütüledik hep.
Böyle. Şimdi bunları jelatinleyip sandığına koyacağız. Bohça yapmayacağız değil mi bunlara? Yok, yapmayacağız. Tamamdır. Bunları bohça yapmayacağız. Sandığına koyacağız jelatinleyip. Şöyle. Tamam mıdır? Evet. Eşarbını falan da mı sandığa koyacağız? Aynen. Tamamdır. Önce bunları kup bir jelatinliyoruz. Sonra eşarbını, şalını jelatinleyeceğiz. Tamam. Evet, bunu da böyle jelatinledik. Şöyle buraya yerleştirdik. Bir de eşarplarını, şallarını şimdi buraya getireceğiz. Evet, bunlardan
Çıtlılar da benim.
Evet, eşarbı, şalı şöyle arka taraftan da göstereyim. Bir tane daha böyle şalı var. Şöyle eşarbı var. İki tane şalı var daha doğrusu. Bunları da aynı yere koyacağız. Evet. Sandığımız hazır. Böyle tülbentlerimizi buraya koyduk. Havlularımızı, patiklerimizi, altta da çamaşırları var. Şöyle. Böyle sandığımız hazır. Şimdi sandığı tülleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle tülüm. Bu da battaniyesi. Battaniyesini tülleyeceğiz. Şimdi tüllemelerin hepsini çekmiyorum. Az önce gösterdiğim için. En son tüllenmiş hallerini zaten size göstereceğim. Evet, şimdi şöyle seccade takımı, seccadesi, bohçası, havlusu, bir de Kur'anlığı. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunları bohçalayacağız. Yani işte tülleyeceğiz. Evet, seccade takımıyla çamaşır takımını böyle tüllüyoruz. Evet, şimdi pike takımı oluyor değil mi bu?
Evet.
Pike takımı ne gösteriyoruz? Şöyle. Bunun şöyle. Yani hani açmaya gerek yok da böyle çarşafı, pikesi, yastığı şöyle. Bu pike takımı. Yani şuradaki şeyi fotoğrafı çıktığı için fotoğraftan net gösteremedim. Bir tane de nevresim takımı. Şöyle nevresim takımda. Bunu da Muhammed abi beğendi. Evet, gelinimizin halasının elbisesi. Annesine penye, kız kardeşine elbise. Şurada pantolon var erkek kardeşine. Şöyle. Evet, kız kardeşine şal. Tamam, koy Binnur abla. Abisine şöyle gömlek. Erkek kardeşine de böyle pantolon ufak. Hediyeliklerimiz de bu kadar. <laughs> Ve babasına gömlek. <laughs> Unuttuk onu çekmeyi, tamam. Evet, bu trenç kotu. Şöyle.
Bunu da bir bohça yapıyoruz. Bu elbisesi günlüğe bir elbise. Şöyle bir tane daha elbisesi var. Şöyle de kemeri var. Kemerini göstereyim. Şöyle incili bir kemeri. Çantasını da buraya mı koyuyoruz? Bohçaya mı koyuyoruz? Şöyle de bir tane çantası var. Evet. Bunlar kızın kendi seçtikleri, kendi beğendikleri hep. Bohçaları yaparken elektrik kesildiği için sandık kaldı bir. Bir de ayakkabıları falan kaldı. Sandığı da göstereceğim içindekileri. Şöyle bir BB kremi var. Şöyle iki renk ruju var. İki ton. Şöyle odaklayayım. Bir tane rimeli var. Far paleti. Yüz yıkama köpüğü. Bir tane parfümü var. Bir de makyaj çantası aldı. Çok makyaj yapmadığı için çok bir şey almadı. Bunlar yeterli dedi. Şimdi bunları paketleyeceğiz, tülleyeceğiz. Ondan sonra bütün hepsini göstereceğim. Çünkü her şey bitti artık. Evet arkadaşlar, bohçalarımız hazır. Şöyle sandığı, sandığın içinde tülbentleri yok. Aynen tülbentleri var. Ondan sonra eşarpları, şalları var. Patikleri, lifleri var ve çamaşırları var. Şöyle bornoz takımı var. Şöyle pike takımı, nevresim takımı, battaniyesi ve bohçaları. Kızın kıyafetleri, hediye götüreceğimiz kıyafetler. Ondan sonra şurada seccade takımı, çamaşır takımı var. Ayakkabıları var. Şöyle makyaj malzemesi var. Böyle de yüzük tepsisi var. İğnesi, makası, her şeyi içinde. Şöyle göstereyim. Tam olarak böyle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoda kendimi göstermedim. Çünkü başım çok kalabalık. Yani çok işim vardı. O yüzden kendimi gösteremedim. İnşallah memnun kalmışsınızdır videomdan. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.